Em hatin em dikê herin bel gola Erçekê wek mesela avhaveyê li ser biskinin qeyrana avhaveyê çi ye, îklîmê çi ye. Lê rê de me xas me dî apekî me gundiyekî me cot dike me got em wî pirs bikin ka em ê kîja rê de herin. Me got rew çitoniye, hal çitoniye, got wela av tune, got gola me zî miçiqî. Em niha sozê didim apo, apo xwe bide nasîn mesela wî çi ye bira
İsal gola me Êrmanisê tapiya me ye. İsal gola me Êrmanisê av tê tune bû. Bi tûmê arçe erçekê ma bê erazî, ma bê ekin. Bê av ma çandin nekir, av tune bû. Her sal kal bavê me da, bapîrê me da 29. Ayda gola me muxtarê me diçûn gol berdan, heyetê gol berdan, danî dahatin Erçek 1200 malî jortir e. Bi tûmê wî xelqê Erçekê ew eraziyê xwe temamê wî ya av didan, ekina xwe dikirin, mefeeteke zaf rind jî lê hildidan. Ama îsal gola me da av kesmiş bû, av tune bû. Muxtarê me, heyata me, kanalê me temam bi kemçê bi emela temîz kirin, hazırlamış kirin, çûn avê berdin, golê de av tune bû, av çikiya bû. Yani em bêjin 100 sal beriya niha me îsal bihîstiye gola me av tê de mirçiqî av tune ne.
Çi qas dönüm ve av dida li vê deştê?
En az 7-8 hezar dolum en az yani. Aniha payîzê 9. Ayda av didan, em divên me pence kiriye. Eraziyê me pir verim dida. Ama îsal xelqê Arçakê temamî wî mexdûr bê av ma, tu kesî hêj ekin nekiriye, nikare bike jî. Gola em divên Êrmanis. Êrmanisê bağlî ew gola me hema qarşı Êrmanisê, min Êrmanisê dane. Tapiya Arçakê ye. Tu kes ne dikare müdahale bike ne dikare qarış be. Tapiya me heye. Ji bapîra da mezinê me da berê tapiya me. Tapî ser Arçakê tapî kiriye erdê wê golê.
Gol mirçiqî.
Ana gol mirçiqiye tüm mexluqatê Erçekê tamam zelûl melûl maye. Av tune eraziyê av dana ekinê wana baharê çiqa şûv sürmüş kirin direktorê dane xebatê mesref kirin mesref mazot pir biha ye.
Belê.
Çiqa mesref kirin bi tüm mesrefê wana çû boşê da.
Tamam. Harita ve aynı zamanda veriler var üzerinde. Sonra bunların sonuçları, nedenleri ve sonuçları, nedenleri ve çözüm önerileri üzerine duracağım. Gördüğünüz birinci harita malum Anadolu ve Kürdistan'da 240 göl var. Bu resmi rakam. Bu 240 gölün 186 tanesi kurumuş, 54 tane kalmış. Kalan 54 gölden ikisi de biri şu anda önünde bulunduğumuz Erçek Gölü ki arkamızda flamingolar görünüyor. Kuş cenneti diyorlar. Diğeri de malum Van halkının Van Denizi dediği Van Gölü. Dolayısıyla kalan 54 göl de kurumayla zaten yüz yüze. Kuzey enlem 30, güney enlem 30, kırmızı alan çöl iklimi alanı. Bu önümüzdeki 50 yıl civarında, 40-50, bilim insanları onu diyorlar, 50 ya da 60 yıl diyorlar. Bu çöl ikliminin kuzeye doğru, yani Antalya, Çukurova, Urfa, Mardin'e doğru yükselme durumu var. Bu ne demektir? Önümüzdeki 50 yıl, 60 yılda bizim sözünü ettiğimiz alanın çölleşme ihtimali var. O ciddi bir risktir. Bu harita kadim verimli hilaldir.
Tarihin beşiği, verimli ile biraz da üzerine duracağım, çölleşmeyle, kuraklaşmayla yüz yüzedir. Çok ciddi bir risk altındadır. Sadece burası değil, bir bütün olarak bu alan. Ama gerçek maalesef Urfa'da artık obruklar oluştu. Yani GAP halkımızın kaderini değiştirecekti. Fakat tarımın kaderini değiştiriyor. Erken tuzlanma ve obruklar oluştu. Şu harita dünyadaki yaban hayvan popülasyonunun verilerini sunuyor. Dünya çapında biraz da üzerine duracağım, %73 azalma var. Bu ne demektir? Yaban popülasyonu azalınca canlılardan öbürü hani bir başka zarar veren canlı popülasyonlardan hızlı artış oluyor. Malum artık bizim adını koymamız lazım. Bu bir iklim krizidir. Yani iklim değişikliği değil. İklim değişikliği bu fosil enerji kaynaklarının kullanımıyla birlikte sera gazlarının artan kullanımıyla birlikte zaten 100-150 yıldan beri devam ediyordu. Gelinen nokta itibariyle artık bir iklim değişikliği değil, adını koymamız lazım. Bir iklim krizi var. Bu iklim krizinin sonuçları var. Bu sonuçların bir kısmını demin haritalarda sizinle paylaştım. O haritalardaki verilerin, haritaların kendisinin dilleri var. Bize çok ama çok şey söylüyorlar. Sonuçlardan biri nedir iklim krizinin? Küresel çapta buzullar eriyor hızla. Küresel ısınmayla bağlı olarak ki Hakkari'de de kadim dağımız Çilo'da buzullar erimeye başladı. Bir süreden bu yazılıp çiziliyor ama maalesef biz sadece izlemekle, hükümet sadece izlemekle ya da tespit yapmakla yetiniyor. Tedbire dönük olarak herhangi bir şey almıyor. Tatlı su kaynakları çok ciddi bir tehdit altında. Şu karşıdaki dağda bir göl varmış, ovayı suluyormuş. Fakat o göl, çiftçi diyor ki maalesef kurudu. Burada 8-9 bin dönümlük arazi artık ne yapamıyoruz? Sulu tarım yapamıyoruz diyor. Yani hem Anadolu hem Kürdistan'da tatlı su kaynakları ciddi bir tehdit altında. Çölleşme üzerine biraz önce durdum o haritada. Eğer gerçekten tedbir alınmazsa iklim krizi memleketin temel stratejik hedefi olarak belirlenmezse, belki de sosyal terörün en büyüğü olarak belirlenmezse önümüzde ta Çukurova'dan Mardin, Urfa'ya kadar bu bölgenin çölleşme imkanı yüksek. Amik Ovası Ki çok ciddi bir Hatay'ın en önemli gelir kaynaklarından birisidir. Asi Nehri'nin kuruma tehlikesi nedeniyle Amik Ovası artık tarım ovası olmaktan çıkmakla yüze geldi. Konya Ovası, Türkiye'nin en önemli tarımsal alanı olan Konya Ovası, bilim insanları önümüzdeki 40-50 yıla kalmadan tarım dışı kalma ihtimali kesin diyorlar neredeyse. Zaten artık obruklar hızla artmaya başladı. Eskide diyelim ki 50 yılda 100 yılda bir oluşan obruklar şimdi artık yılda birkaç tanesi oluşuyor. Bu çok ciddi bir tehdit demektir. Hakeza Diyarbakır, Mardin'de tatlı su kaynakları, hatta Kürdistan'ın bütününde, Anadolu'nun bütününde tatlı su kaynakları kurumaya başladılar. Yani Dicle Fırat Havzası'nı besleyen, Erçek ya da Van Gölü'nü besleyen derelerin önemli bir kısmı ya kurudu ya su debisi önemli ölçüde düşmeye başladı. Mesela Mardin'de TMMOB'un bize gönderdiği, bana gönderdiği veri şu. Diyor ki Mardin'de yeraltı ve yerüstü tatlı su kaynakları neredeyse kalmadı. Tükendi diyorlar. Öyle ki Kızıltepe'nin en önemli tarihi şelalesi olan Hurs Şelalesi tamamıyla artık kurumuş durumda. Hakeza yine daha önce Mardin'de, Mardin Ovası'nda artezen su çıkarmak için vurulurken, kazılırken kuyular 100-150 metre civarında su çıkardı. Şimdi TMMOB'un verilisi şu, diyor ki körler de söylüyorlar, halk da söylüyor zaten. Biz artık diyorlar ovada 850 metreden su çıkarabiliyoruz. Hatta her üç kuyudan bir tanesi de artık su çıkmıyordur. Bu ne demektir? Mardin Diyarbakır hattı eli kulağında obruklar oluşacak. Yani çünkü dipte su kalmayınca toprağın çökme ihtimali yükseliyor. Hakeza Afrika'dan önümüzdeki 30-40 yılda diyorlar, 30 yılda da 40 yılda demiyorlar. 216 milyon insanın artık böyle 1000, 200 bin, 10 bin ya da 5 bin değil, 216 milyon insanın iklim krizi nedeniyle iklim göçünü yaşayacak. Kuzeye doğru gelecek. Nereye doğru gelecek? İşte malum Türkiye ve Avrupa doğru gelecek. Bu çok ciddi bir sosyal vaka demektir. Yani bu eğer orada 216 milyon insanın göçü hareketlenirse sonrasını hesap etmek mümkün değildir. Dehşet verici sonuçlara yol açacak. Yine yapay sulama, demin Urfa'dan söz ettim, onun altını çizeyim ben.
GAP'ta yapılan yapay sulanma şimdiden erken tuzlanma yol açtığı için obruklara neden oldu. Zaten tarihte de verimli hilal, demin haritasını göstermiştim. Verimli hilal yapay sulama nedeniyle tabii ki bereketli toprağa dönüştü. Yani toprak suyla buluştu. Ama çok geçmeden erken tuzlanma yol açtı. Sümer, Akad, Babili İmparatorlukları medeniyetlerinin yıkılışının nedenlerinden bir tanesi de, başka nedenler de var. Toprağın erken tuzlanması, tarım dışı kalması nedeniyle medeniyetler yıkılmaya başladılar. Yani şimdi bu demin de belirttik biz, yapay sulanma ve toprağın tuzlanması meselesidir. Bu ciddi sonuçlara yol açıyor. Özellikle hem Konya'da ciddi sonuçlara yol açtı, Urfa ve Mardin hattında ciddi sonuçlara yol açtı. Aşmaya devam edecektir. 50-60 yıllık bir baraj ömrü olan bir baraj nedeniyle ya da yapay sulama nedeniyle Urfa bölgesi tamamıyla önümüzdeki 40 yılda Konya gibi tarım dışı kalma ihtimali yüksek. Şimdiden çünkü obruklar oluşmaya başladı. Maden ocakları iklim krizini, çevre felaketini tetikleyen diğer bir etkendir. Maalesef mecliste çıkarılan yasayla artık şirketler, işverenler çok fazla bürokrasiye takılmadan da Anadolu ve Kürdistan'ın bütün alanlarını maden ocaklarına dönüştürebilirler, dönüştürüyorlar da. Doğa ve çevreye hizmet etmek istiyorsanız, eğer ekoloji dengenin bozulmasının engellemek istiyorsanız mutlaka ekolojik yaşamı esas alalım. Yani yolda giderken su içip tarlaya, doğaya atıyorsan bu ekolojik yaşama senin boşunadır. Ormanlaştırma son derece önemlidir. Orman Bakanlığı'na biz öneride bulunduk, önerge sunduk, çağrıda bulunduk. Van'ın ormanlaştırılması bakımından. Sadece Van'ın değil, her tarafın ama en somut haliyle Van'ına ilişkin öneride bulunduk. Dediler ki şey uygun değildir buna, bize dönüş yaptı Tarım Bakanlığı. Dolayısıyla devlete çağrımızdır, halkımıza çağrımızdır. Ormanlaştırmayla biz iklim krizinin gidişatını yavaşlatabiliriz. Hatta diğer tedbirlerin toplamında geriye dönüşü sağlayabiliriz. Vay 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 vay. Ah diyoruz ya.